Lazım.
Önemli bir soru,
Evet.
Gündüz pro, gündüz programları yapıyorlar.
çok önemli bir soru daha var. Çok önemli bir soru daha var Nihat, sana soruyorum.
Ben ben bir lafımı bitireyim ama ben şunları bitireyim, çok önemli.
Ama bak çok önemli bir soru bak. Çok önemli bir soru.
Peki lütfen. Lütfen.
Emine Bulut cinayetinle ilgili ee, sosyal medyada Boşanmış Kocalar Derneği Başkanı dedi ki Muhammet Özen iyi olmuş, ellerine sağlık, o bir kahramandır dedi.
Ne? Hı hı.
Onun için ne düşünüyorsun?
Ya bu namussuzluktur bir kere. Bunu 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 yani bunu bunu bir bir insanın hani bırak bir vahşi bir hayvan bile bu şekilde e, bunu bunu onaylayacak hiçbir cümle yok, hiçbir kişi yok, hiçbir şahıs yok yani. Bunu hiç bunu bunu hiç sormamış bile olsa ya. Yani bu cümle efendim
Şahısla ilgili ne düşünüyorsun? Şahısla ilgili.
yani ben şahsı bilmiyorum, Allah kahretsin. Yani böyle böyle bir derneğin acilen oraya kayyum atamak lazım. Mardin'e atıyorlar, Diyarbakır'a, Van'a atıyorlar, hemen oraya bir kayyum atamak lazım derneğe.
Ben şu anda o derneğin başkanı yanımızda, stüdyoda şu anda.
Peki.
Yani nerede olursa olsun hemen kayyum atanacak. Hemen, hemen görevden alınması, el çektirilmesi lazım.
Dernek başkanı olarak kapatılmalı mı yani böyle bir derneğin başkanı? Bunu mu söylemek istiyorsun?
Dernek kapatılamaz, dernek kapatılamaz. Herhangi bir efendime söyleyeyim kişi, kişinin yaptığı hatalar, kullandığı yanlış cümleler derneği bağlamaz. Bir kurumu bağlamaz. Ama ya kayyum atamak lazım. Onu hemen beyefendiyi uygun, kanuna uygun, hukuka uygun bir şekilde görevden el çektirilip yerine daha böyle...
Şimdi tabii şimdi dernek dernek başkanı dernek başkanı Muhammed Bey de diyor ki benim sosyal medya hesaplarım çalındı ve onun üzerinden oper, operasyon yapıldı deniyor.
E tamam canım, ona bir şey diyemeyiz. Ona ona şimdi ona abi ona bir şey diyemeyiz. Kendisi e, kendisi atmış, o kanuni bir iş. Ama adam böyle bir şey söylemişse, evet ben bunu da söyledim diyorsa bir dakika bir saniye yok koltukta oturulmamalı.
Evet.
Ama adam söylememiş veya ne bileyim kalkmış biri çalmış. Bizim de zaman zaman çalınıyor hesaplarımız. Şimdi bu başka bir şey.
Şimdi evet, biz mesela o konuda çok fazla bilgimiz de yok. Şöyle ki e, Muhammed Bey'in Muhammed Bey'in
E şimdi yoksa yani onu onu çözecek olan Savaş abi, onu ne sen çözersin, ne sen çözer, ne ben çözerim. O bizim, onu hukuk çözer.
tabii tabii zaten yargıya yargıya yansımış.
Hukuk, hukuk da bir de bir de şu var abi, ben lafımı ben lafımı bir bitireyim abi.
Hı hı.
Biz hiç kimse hakim değiliz abi.
Evet, buyurun.
Biz sen de hakim değilsin, Seyhan da hakim değil, ben de hakim değilim abi.
Doğru, doğru. Doğru.
Maalesef öyle bir haddiye geldi ki eline kalem alan televizyonda bir görünen başımıza hakim oluyor. İtibar suikastı yapılıyor. Yani hakim daha kararı vermeden haysiyet cellatlığı, itibar cellatlığı yapıyor. Orada kalemini kırıyor, git sen kendine, ondan sonra e, ayıkla pirincin taşını.
Doğru söylüyorsun.
Bu hukukun yapacağı iş, bizim işimiz değil.
Doğru. Ama ben biraz daha bir bilgi vereyim. Ee, şimdi Muhammed Bey geçmişte de bir takım davalar olmuş. Gene suçluyu övmekten dolayı yargılanmış. Hatta on yıl ceza ile yargılanmış. Onlardan beraat etmiş. Orada da mesela Karılarını döven erkekler şöyledir, böyledir demiş.
Abi, abi, abi o konu benim konum değil Savaş abi, Seyhancığım.
Evet, doğru.
O konu hukuki bir konudur.
Tamam, doğrudur, doğrudur.
Hukuk ona giderler, hukuka giderler.
Doğru.
Bana soracağınız
Seni seviyoruz.
Ama yani
başka bir şey varsa
Salı günü seni bekliyoruz, söz verdin. Salı günü beraberiz.
İnşallah, inşallah canımsın benim.
peki, peki,
Tamam canım.
İnşallah öpüyorum sizi.
Pazartesi, pazartesi Yaşar İpek, salı günü seni alıyoruz.
peki.
Çarşamba günü de Seren Serengil konuğumuz.
İnşallah.
İnşallah öpüyorum sizi.
<laughs> Peki,
Allah'a emanet olun.
Peki, çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Bu ara şarkıyı çalmadınız. Şarkı yine gümbürtüye gitti şarkı yine.
İnşallah.
Şarkıyı çalmaz mıyım ben be? Sana söz veriyorum. Bugün kapayacağım. Hercai ile kapayacağım yine.
Tamam, klibi, klibi, klibi de kapat.
Tamam.
Yüreğine sağlık. On numara okumuşsun.
Ben öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Yemin ediyorum arkadaşım, sağ olasın.
Çok teşekkürler. Muhammed Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün İstanbul trafiğinde kaldınız.
Kaldık biraz sıkıştık ama sizin programınıza uymaya başladım. Ona göre konuşacağım artık. Beni ağlatmayacaksınız bugün.
Tamam peki.
Çocuğumu hatırlatırsanız gidiyorum artık.
Gidiyorsunuz.
Evet.
Ama biz şimdi...
Peki bir.
Öncelikle bu cinayeti işleyenlere, yani kadın savunmasızdır.
Evet.
Kadın zayıftır. Yani savaşacaksan, öldüreceksen git gücüne göre birini öldür. Yani e,
Ama öldürmesin canım,
Niye öldürsün canım
şimdi he.
öldürmesin.
sen de Allah aşkına ya?
Yok onu da öldürmesin.
Hayır, öldürmesin.
Öldürmenin her çeşitli cinayet haramdır. Yani e, hiçbir şekilde tasvip edilemez.
İslami olarak da haramdır yani, günahtır değil mi?
Bir, yani hiçbir şekilde yani sineğin bile öldürülmesi Allah katında günahtır. Şimdi her tür cinayeti ve savunmasız,
Ben yalnız Ay Yıldız Timcilerle konuştum. Ee, Muhammed Bey'in hesabından böyle bir şey yaptığını, daha sonra da ee, inkar ettiğini söylediler.
tamam bunu yargı ortaya çıkaracak. Biz suç duyurusunda bulunduk. Daha önceki iftiralarından, Hizbullah'tan, P K K'dan, FETÖ'den, Ergenekon'dan, sizler Ergenekon'dan yargılandınız. Siz de iftiraya uğradınız. Seyhan Soylu'nun ne işi var?
Yok, ben iftiraya uğramadım ya. Ben Ergenekon'um zaten. Ben hiç kıvırmam öyle şeyler. Ben zaten Ergenekon'um.
Şimdi, e, heh,
Türkiye Cumhuriyeti'ndeki seksen iki milyon e, yaşayan tüm vatandaşlarımız Ergenekon. Bu itibarsız şerefsizler Ergenekon ismini bir ahlaksızca davaya verip ve orada e, itibar e, savaşı, algı operasyonu yaptı.
Algı operasyonu yaptılar değil mi?
İtibar mücadelesi eden bir sürü değerli insan da intihar etti, öldü, yargılandı, gençlikleri gitti, insanların hayatları karardı
evet.
Onu FETÖ'cüler yaptı.
ve doğrusu ne oldu? Ben de zaten Ergenekon'um ya.
Yani şimdi heh, hakikat eninde sonunda ortaya çıkmıyor ama.
Ben doğuştan Erge, Gök Türk'üm ben, Gök Türk'üm.
Yani hakikat eninde sonunda ortaya çıkma, hakikatin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır.
Asıl Türk'üm ben ya.
Elbette.
Bunu mahkemelerimiz en iyi şekilde çıkaracaktır. Ben buradan konuşmamın başında bu cinayetleri açık, seçik, net lanetliyorum. Yani öldürülen her tür anneyse özellikle, vele ki yanında çocuğu varsa ve geçen yıl benim üyem, kardeşim akşam konuştum, sabahleyin çocuğumu görmeye gidiyorum dedi. Çocuğunu görmeye gitti, sabahleyin çocuğunun yanında öldürülen bilgisayar mühendisi.
Murat Taşocak Kadıköy'de çocuğunun yanında karısı tarafından öldürüldü. Kadın bir sene yatmadan çıktı. Onu da lanetliyorum. Allah bunları ıslah etsin. Keşke onu da yazsalar.
Kadınları da, o kadınları da, o erkekleri de, doğru mu?
Islah etsin. Onlara da lanet okumayalım. Onlara da rahmet okuyalım.
Muhammed, Muhammed Bey'e son dakika haberi e, herhalde kendisinde bilgisi vardır.
Allah ıslah etsin. Yok yok, iftiralar, iftiralar olabilir.
E, Büyük Millet Meclisi'ne girişi yasaklanmış.
Yok, hayır, yasak değil.
Nasıl?
E, yas kontrollü. E, şimdi ben şurada e, Savaş Bey az önce sen yok yok siz kesin şimdi bakın yasağım yok.
Nasıl kontrollü? Nasıl kontrollü bu?
Ben e, öyle bir şey de yok. E, şimdi şunu söyleyeyim. Az önce Seren Serengil'den bahsettiniz. Seren Hanım yurt dışında evlendi. Neden diyeceksiniz? Bugün Mehmet Ali Erbil, başta Cem Yılmaz, Acun Ilıcalı, o e, Şükran Ovalı'nın kocası neydi? Futbolcu Caner Erkin.
Caner diyorsun. Futbolcu Caner Erkin.
Bunlar olağanüstü milyonlarca dolar tazminat, nafaka ödeyince artık ünlülerimiz yurt dışına çıkıp e, nikah kıymaya başladılar.
Ne işe yarar ki?
Boşan, o zaman nafaka ve tazminattan kurtuluyorlar.
Olur mu öyle şey?
Hülya Avşar. Oradan geçtim Tarkan, Serdar Ortaç.
Avukat Bey, olur mu öyle şey? Yok, öyle bir şey olmaz.
Evet, o, hayır, o ülkenin nikahını kıydıysanız o ülkenin hukukuna göre boşanıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır. Oradaki Türk
O milletler arası
Doğru.
konsolosluklarda evleniyor. Olur mu öyle
Ha,
hukuka ilgili.
şey?
konsoloslukta evlenenler de var.
Olur mu canım?
Bunlar kim?
Yurt dışında evlenmenin...
Bunlar da Acun Ilıcalı konsoloslukta evlendi. Burcu Esmersoy konsoloslukta evlendi.
E, ama o şey, o fantazi o.
Hatta ha, bu evlenme de değil, hatta Fransa'da e, kontrat var.
Yani yurt dışında evlendim fantazisi onun.
Bir, medeni birliktelik sözleşmesi.
O başka sözleşme başka bir
Efendim bizde de var. Evlilik
Ha,
şey.
sözleşmesi var bizde de.
O bahsettiğiniz başka bir şey.
şimdi yani şu an bu nafakalar, bu tazminatlar insanları sizin formatınıza
Şimdi bunu niye söylüyor anlamadım ben.
Anlamaya çalışıyorum ben de.
giriyorum. Sizin formatınızda gidiyorum.
Benim,
E, günler Seren Serengil'i bahsettiniz.
bizim formatımız...
Ben de bu insanlar bu dertleri, bu stresleri, bu sıkıntıları yaşamamak için
Ya ne alakası var ya adam? Yani ben istiyorum, atıyorum, Hawaii'de evleniyorum. Hawaii'deki konsolosluğumuzda evlenirim, uyduruyorum yani.
hayır, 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 hayır. Hayır.
Bununla ne alakası var?
Konsolosluk ayrı. Oranın e, şeyine göre evlendiyseniz oranın hukukuna göre boşanıyorsunuz.
Ya ne ihtiyacı var Seren Serengil'in böyle yabancı bir ülkede, yabancı kanunlarla, yabancı bir ülkede? O konsolosluklarımızda evleniyorlar. Yoksa o nikah geçerliliği olmaz ki.
Konsolosluk da evlenene bir şey hayır var, geçerliliği var.
Ya sizin söylediğiniz önden nişan arkadan düğün ya.
Ve bu boşanmadaki bu stresleri, bu nafaka, bu stresleri yaşamamak için gidip dışarıda evleniyorlar.
Allah aşkına.
Beyefendi ben size,
Allah'ım ya.
Yani bunların sonucunda da kavgalar, gürültüler, ne yazık ki
beyefendi ben size samimi,
Yani hiç kel alaka
cinayetler,
samimi bir soru soracağım.
söylediğiniz bir şey ya.
lanetlediğimiz cinayetler ortaya çıkıyor.
Samimi, beyefendi ben size samimi bir soru soracağım.
Büyük Millet Meclisi'nden siz şu anda girişiniz yasak mı değil mi? Onu bana söyler misiniz?
Değil, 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 değil. Giriyorum. Yasak değil, kesinlikle yasak
Beyefendi
Ama bütün her yerde haber bültenleri, haber merkezlerine düşmüşler, bize de atmışlar şimdi.
değil. Yazsınlar, yazsınlar. Ben de mailimi açayım şimdi size içeride meclisten gelen yazıyı göstereyim size.
size samimice bir soru soracağım.
Buyurun.
Bu yazıları siz mi yazdınız?
Hayır, ben açık net söylüyorum.
Ben, ben, ben kesinlikle beyefendinin kendisinin yazdığına inanıyorum.
Bu yazıları ben yazmadım ve bunu yargı kesinlikle çıkaracaktır.
Ben yargıya güveniyorum.
Büyük bir tepki aldığı, aldığı için de yok diyor.
Avukatlarım başvurdu ama şurada şu memlekette
Bakın şunu, şunu diyebilirsiniz. Ben yazdım ama pişmanım. Ben yazdım ama utanıyorum. Ben yazdım ama bir daha asla yazmayacağım. Ben yazdım ama ben zaten mağdurum. Bu yüzden bazı şeylerin refleksi olarak bunları yazdım diyebilirsiniz.
bakın
Bunu demenizi de ben söylemiyorum ama gerçekten böyleyse bu örneklerden bir tanesini kullanabilirsiniz.
şu memlekette hakikati ortaya çıkarmak için araştıran, soran, ya bu adam bunu yazmış mı? Bir gel anlat derdini, yazdın mı yazmadın mı diye sormadan yargısız infaz yapan. Muhammet Özen bunu yazmış, Allah belasını versin. Atalım içeriye, hapsedelim. Bugün Twitter'da günlerdir cinayetlere karşı kız arkadaşlar, bayanları görüyorum. Bir oradan bir buradan diyor.
Evet.
Adam kadın kocasını öldürmüş. Ki günde gecede on tane cinayet işleniyor. Seyhan Hanım Türkiye'de birisi kadın, dokuz erkek. Bunun ölen bir kadın, dokuz erkek. Ama tantana kadın üzerinden yürüyor. Neden? Önümüzde bir mağdur yasası var mecliste. Bu çıksın diye. Bunun zeminini yapıyorlar şu anda. Biz bu yasanın çıkmasına karşıyız. Mağdur varsa herkes mağdur. Sadece kadın, çocuk mağdur değil. Mağdur yasası herkes uygulansın.
Siz ma- mağdur kaç tane erkek tanıyorsunuz?
Burada benim tanıdığım bugüne kadar on yedi yılda yirmi beş bin.
Kaç tane erkek?
Kadın daha fazladır, zayıftır fiziksel olarak, buna şüphem yok.
yirmi beş bin. E işte bravo, tebrik ederim.
Ama hiçbirisi zayıf olmasın.
Milyonlarca kadının içerisinde yirmi beş bin tanesinin de
Yani hukuk
Bakın, bakın
numaradan üye olmuşlardır.
çok çok çok
Sem, Semra Özal'ı,
iki bin beş yüzü gerçektir.
daha fazladır.
Semra Özal'ı çok e, eleştirdiler.
Evet, ben de eleştiriyorum.
Çok eleştirdiler ama Semra Özal, Semra Özal Türkiye'deki kumalık sistemini bitirmek için elinden geleni yaptı.
Bunlar süresiz nafakayı başımıza o getirdi.
Türk kadınını koruma.
Yaptı ama
Emine Erdoğan da öyle.
Tabii Emine Erdoğan da.
Allah için. Emine Erdoğan da kumalık sisteminle ilgili bütün kadınları bilinçlendirsin diye Anadolu'yu dolaştırdılar yani.
Zaten o bir, o bir süreçtir biliyorsunuz. Tabii. Şimdi kuma olan bir kadın ya da imam nikahıyla evlenmiş bir kadın sosyal hakları var mıydı?
şimdi şu anki Yargıtay içtihatlarına göre var. Evli resmi nikahlıyla imam nikahı aynı Yargıtay içtihatlarına göre.
Efendim şu andaki içtihatlara göre diyorsunuz. Evet.
Evet.
Eskiden var mıydı?
Yoktu.
Bundan yirmi sene önce, on beş sene önce.
Yoktu. Yoktu. Yoktu.
Yoktu.
Şu anda var.
Peki o kadın hakkını nerede savunabilecekti?
Elbette. Yani o kadının hakkını savunması lazım.
Kocanın ya da erkeğin egemen olduğu bir toplumda
Toplumda
Bir şey söyleyeceğim.
kanunların ağırlıklı böyle yapılmış bir kanun.
Kadınlara karşı kadınlara karşı bu nefretiniz neden mesela?
elbette. Bakın kadınlara karşı bir nefretim. Yani ben şunu söylüyorum. Benim altı kız kardeşim, annem ve kızım var. Bunu düşünmem. Yani kadınlara karşı bir nefret olması sizce yani olabilir mi?
Buraya buraya gelmiş de mail gelmiş şu anda. Bu adamın kadınlara karşı nefreti nedendir diyor.
Olabilir mi yani? Yani olabilir mi sizce? Yani annesi, kız kardeşi, kızı olan birisi kadınlara karşı nefret edebilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Bakın siz kızınızdan bahsedildiği zaman gözyaşı döken bir insansınız ama sonuçta bir kadına, bir kadına uygulanan şiddeti kahraman ilan edecek kadar da işi ileri götürdünüz.
Evet. Kızına karşı hassasiyeti yüksek Muhammed Bey'in.
Hayır, bizim derneğimizin yüzde yirmi beşi kadın. Yüzde yirmi beşi kadın.
Onlardan da mağdur var. Adı mağdur babalar ama yüzde yirmi beş kadın. Onlardan da mağdurlar bize geliyorlar. Gerçekten bu böyle.
Peki siz orada empati kuramıyor musunuz? Anlayamıyor musunuz? Orada peki o kadın hak etmiş miydi boğazından kesilmeyi, hak mı etmişti?
Bunu ben söylemedim ki. Elbette Murat da çocuğunun yanında öldürülmeyi hak etmedi.
Bırakın çocuğun yanında bir kenara.
Emine Hanım da çocuğunun yanında hiçbir şekilde.
Çocuğu olması gerekmiyor. Çocuğu olması gerekmiyor.
Evet, evet.
Adam çocuğu olmadan da o kadını katletme hakkına sahip miydi? Onu söyleyin bana.
Hiçbir şekilde mahkeme kararı olmaksızın.
Nasıl kahraman ilan ettiniz adamı?
Hiç, ben yapmadım, yazmadım diyorum.
O yapmadım diyor.
Mahkeme bunu çıkaracak. Ya siz beni yargısız infaz mı yapıyorsunuz burada? Asacak mısınız?
Hayır.
Asalım, keselim, erkekleri öldürelim, hadım edelim.
Yok öyle bir şey. Beyefendi ben buradaki,
Toplumda bir problem var.
Yok öyle bir şey de yok diyor.
Bu problemi nasıl çözeceğiz?
Ben böyle bir şey demedim diyor zaten.
bakın burası bir mahkeme değil.
Değil.
Biz hakim değiliz, yargıç değiliz, şu değiliz, bu değiliz.
Delil de yok.
Aramızda bir hukukçu avukat beyimiz var.
Yani birisi... Şimdi bakın oradaki hesapta ekran çıktısı alınmış, Photoshop yapılmış. Bunu diyebilirdim ben. Bunu bilir kişiden başka kimse ispat edemezdi. Ama ben diyorum ki hayır, hesabım, mesajları size gönderdim, delilleri size sundum. Hesabımı benden bu şekilde kontrolcülerin yaptığı gibi aldılar. Gerçek bu. Yoksa Photoshop'la da aynısı yapılabilir. Pekala yapılabilir.
Bakın sizin zaten bana gönderdiğiniz belgeler zaten bende mevcut.
Evet.
Onları onları ben, evet onlar bende mevcut.
Bunlar savcılığa da verdik bunları.
Ayyıldız Tim'in bir videosu var arkadaşlar.
Ay, Ay Yıldız'ın kendi resmi sitesinde yok bu.
Mehmet Özen için. Onu bir yayınlayalım arkadaşlar.
Ha. Beyaz Kurt ve Ediza, Ayyıldız Tim, Atatürk'ün siber ordusu gizlice nöbette.
Belki bugün ilk defa duyacaksın onları, vatan için gizlice nöbette olanları, Ayyıldız Tim ve yiğit komutanları. Sen rahat uyu diye savurur düşmanları. Yedi bir saldırısı şimdi Cumhuriyete, meydanlarda değil tek bir de sanal alemde siber saldırılar ile büyük Türkiye'ye kaos üretecekti düşman oturduğu yerde.
Evet. Bu da Ayyıldız Tim'in açıklaması.
Açıklaması mı? Ayyıldız Tim'in bir açıklaması var. Ee, bu grup Ayyıldız Tim tarafından hacklenmiştir.
Yani şey, derneğin sitesinden bahsediyor.
Evet.
Emine Bulut ile ilgili paylaşımı yapan ve grup yöneticileriyle kurucu olan kişi Muhammet Özen'dir.
Halkın tepkisi ve suçunun artmasından dolayı paylaşımı inkar ederek kendisine ait olmadığı yalanını söylemektedir. Gerekli tüm deliller ve materyaller elimizde olup bu şahsın cezai işleme tabi tutulması için gerekli tüm yasal sürece katkıda bulunacağız. Mağdurun ve mazlumun yanındayız, zalimden hesap sormaya geldik diyor Ay Yıldız.
Tamam. Delil varsa götürsün savcılığa versin, onu oradan bilir kişi alacak. Bir an önce ben yazdıysam notere götürüp ya da bilir kişi anında beş dakikada tespit ediyor. Neden hackliyorlar da bunu yazıyorlar? Madem ben yazdıysam bilir kişiye gitsinler.
Ama onların, ben dün söyledim ya, ben kend, ben kendim de e, bir Ay Yıldız gönüllüsü olarak, bir Ay Yıldız gönüllüsü olarak e, işleyişi bildiğim için Ay Yıldız hiçbir zaman bu tür şeyleri hackleyerek e, insanları karalayacak bir yer değildir.
Madem şerefliler, madem hırsız değiller, bilir kişiye gitsinler ya. Savcı beş dakikada tespit ediyor onu.
Hırsızlık yapmazlar, aç kalırlar. Hepsi bilişimci, çok değerli adamlardır oradakiler.
Suçun tespit yeri bilir kişidir, mahkemedir.
Ama bu, bu, bu sizi, bu sizi siz açıklamanızdan sonra bunlar sayfanızı hacklediler, bu açıklamayı yaptılar.
O öyle söylüyor, ben öyle söylemiyorum.
Beyefendi bir şey soracağım size.
Ben
Arkadaşlarım bu kadar şahit var, onlar öyle söylemiyor. Ben e, şeyler, I P
Beyefendi.
evet
adreslerinde de çıkacak zaten bunlar.
Beyefendi.
Buyurun.
Müslüman mısınız?
Elhamdülillah. Olduğumu sanıyorum.
Elhamdülillah.
olduğumu sanıyorum diyor.
Allah adına yemin eder misiniz bunu ben yazmadım diye?
Evet. Evet, ben yazmadım.
Evet değil. Adı adıyla sanıyla
Allah'ın adıyla sanıyla yemin ederim ben yazmadım. Mahkemede de bunu edeceğiz zaten.
yapacak bir şeyimiz yok.
Yapacak bir şey yok. Adamı daha ne yapacağız yani, adamı yargılayacak şeyimiz yok.
Yani çünkü bunu ben niye sordum bunu? Yani sizin inancınız bizi hem ilgilendirir hem ilgilendirmez.
Yani biz biz çok sert köşeli köşeli haber yapıyoruz ve adam adam bak şöyle bir şey.
Ama siz bir din dersi hocasısınız. Yani din dersi hocasısınız ve
Şimdi yiğidi öldür hakkını ver Savaş.
evet.
Biz çok sert ve köşeli bir program yapıyoruz. Ee, hele ki benim dilim dilimin ayarı yok yani. O bunu da bildiği halde adam dün de buradaydı, bugün de burada.
Estağfurullah.
Elbette.
Eğer geliyorsa korkmadan da insanlara da şans vermek lazım yani
Elbette.
Keşke herkes sizin gibi
Yani biz
e, yargı.
olsa. Yargısız infaz edip bırakıyorlar yani.
biz biz burada yargısız infaz yapmıyoruz ama biz bir şeyden emin olmak istiyoruz. Bunu ben yazmadım diyorsanız biz buna bizi inandırmanız gerekiyor.
Ben şimdi başka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Emine Bulut'un e, öldükten sonra biliyorsun baba girdi hapse.
Evet.
Çocuk da ortada kaldı.
Evet.
Sen de aşağı yukarı e, o yaşlardan biraz daha büyük bir çocuğa sahipsin, kız çocuğuna.
Evet.
E, ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun Muhammed Bey?
Buyurun.
Emine Bulut'un çocuğunun tüm öğrenim, yaşam masraflarını karşılarım. Herkese de örnek bir baba olurum.
Bak bravo, tebrik ediyorum sizi Seyhan.
Yapar mısın bunu?
Buna gücüm yeter.
Yeterse yaparsanız Seyhan Hanım size var ya öyle bir yol açtı ki, öyle bir kapı araladı ki müthiş bir şey.
Yapar mısın bunu? Yani bunu da tüm medyaya, bunu tüm medyaya,
Sahip olamadığınız, sahip olduğunuz ama göremediğiniz, sahip olamadığınız bir kızınız vardı. Şimdi başka bir kızınız daha olmanın kapısını açıyor.
Ee, mutlaka. Ya bu, bu bizim için önemsiz bir para.
Kabul ediyor musunuz?
Ederiz. Ederim.
Yani Emine Bulut'un o küçük masum bebeği, çocuğun e, tüm okul ve yaşam masraflarını karşılıyor musunuz?
Bravo Seyhan sana. Tebrik ediyorum seni.
Onu da kabul ediyorum. Bir üstüne daha koyuyorum. Çocuğunu görmeye gittiği zaman Kadıköy'de karısı tarafından öldürülen Murat Taşocak'ın kızının da masraflarını üstleniyorum.
Helal olsun sana.
Ki.
Vallahi tebrik ediyorum.
Helal olsun sana.
Sağ olun.
Helal olsun sana.
Tebrik ediyorum.
Vallahi billahi.
Bizim için önemli olan bu. Bakın biz size inanmak istiyoruz ve şu sözlerinden sonra da inanıyoruz.
Bakın şimdi ben ben inanıyorum artık. Lütfen kamera beyefendiyi çekerek ben şöyle, evet aynen. Sizden rica ediyorum.
Siz ulaşın aileye de bize ulaşsınlar bir zahmet.
Tamam. Şurada söyler misiniz rica etsem? E, rahmetli Emine Bulut'un, evet.
Emine Bulut'un ve çocuğunu görmeye gittiği zaman karısı tarafından öldürülen Murat Taşocak'ın kızının, ikisi de aynı yaşta, öğrenim masraflarının tamamını karşılıyorum.
Helal olsun. Tamam.
Sağ olun.
Peki ben inandım Muhammed Bey.
Biz de, biz de takipçisi olacağız.
Yani benim bunu söyle benim bunu söylemem toplum tarafından da e, sizin farklı bir bakış açısına sebep olunacaktır, emin olun.
Sağ olun. Buna gücümüz yeter.
Bakın nereden neye vesile olduk biz de.
Evet.
Allah razı olsun. Yani evet, orada da bir sevap var demek ki. Orada da bir hayır var.
Peki.
Peki.
Sevgili Seyhan Soylu, bitti programımız.
Ama şimdi avukatımızı burada e, getirdik. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu açılan da tamam.
O zaman son bir dakika diyelim. Son bir dakika diyelim.
Son üç dakika yapalım bunu. E, şimdi böyle bir ceza e, savcı bir saatte hazırladı fezlekeyi ve sevk etti, tutukladı. E, savunma hakkı vermeden de daha sonra e, bunu Emine Bulut'un e, öldüren kişi, yani eşi e, daha sonra bir dava açarsa hafifletici bir sebepmiş bu kendisini kurtarması için. Böyle bir şey var mı avukat bey?
Yok, şöyle bir şey. Yani tabii Cumhuriyet Savcısı soruşturmayı çok hızlı bir şekilde yürütüp iddianame düzen, düzenleyip yargılanması için mahkemeye iddianameyi gönderdi. Mahkemede iddianamenin kabulüne karar vermiş ve duruşma günü vermiş. Çok hızlı bir şekilde hazırlanan bir iddianame oldu. Yani soruşturmada eksiklikler var mı yok mu bilmiyorum. Yani dosyayı görmediğimiz için net bir açıklamada bulunamayız. Yani umarım ki usulü eksik ve hatalar yapılmamıştır.
Peki hiçbir avukat savunmak istemiyormuş e, Emrah Bey.
Çünkü şimdi sanık ağır cezayı gerektiren suçlarda bir suçla itham edilen kişinin avukat huzurunda savunma yapması gerekir. Bu adil yargılanma hakkının temel prensibidir. Ee, bir muhakkak baro tarafından bir avukat görevlendirilecektir ve bir avukat tarafından da savunması yapılacaktır.
Çünkü ben aynı, aynı şeyi Mehmet Savcı, Mehmet Kiraz'da da savcımız, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ee, Savcı Mehmet Kiraz'la da ilgili e, o D H K P'cilerin şey yapmadılar. E, avukatla ilgili zannediyorum onlara da hiçbir avukat ben savunmam dedi, değil mi?
Evet. Ya genelde topluma mal olmuş ya da basına yansımış e, önemli suçlarda Meslektaşlarımız e, bu tür davalara dahil olmak, savunma yapmak istemiyorlar. Genelde baro anında görevlendirme yapıyor ama e, tabii haber basına yansıdığı zaman olay, avukatlar çekince gösteriyor. Bunlar avukatların yasal hakları var. Yani dahil olmak ya da yargılamaya savunma tarafında yer almak istemeyebilirler. Öyle bir hakları var. Ama dediğim gibi sanığın hakları her zaman savunulması gerekir. Kişi suçlu olabilir. Fakat e, kişinin adil yargılanma hakkı gerekir. Biz yargılamaları mahkemelere bırakmıyoruz. Avukatlar olarak
Kendimiz yapıyoruz.
Evet.
e, illaki sanığın yanında da bir avukat olması gerekiyor. Kendini savunması, e, kendini daha iyi anlatabilmesi için e, müdafi yardımında
Çok teşekkür ederiz.
Peki.
bulunması gerekiyor.
Size çok e, bir kere çok a, müthiş yani e, bir hukuk bilginiz var e,
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
sevgili Emrah İlaslan. E, böyle programımızla ilgili e, dava konusu olmuş konularda sizi yararlanmak istiyoruz. Çok keyifli sizle olmak.
Her zaman dahil oluruz.
Onur duyduk, şeref verdiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Keza sizin de söylemiş olduğunuz o e, çocukla ilgili sorumluluk takdire şayan bir hareketti.
Çözümümüzü bak
Benim söylediğim.
Haluk Levent de bir kampanya başlattı zaten. Çocuğun çocuğun eğitimi ve şey için, e,
Öyle mi? Harika, bu, bu, bu
biz
geleceği için.
müthiş bir şey.
üstlendik artık. Onlar hayırlarını başka yere yapsınlar.
Tamam, peki.
Bu kadar da köşeli yani.
Peki.
Haluk Levent'e de başka bir yerde diyor, racon kesti.
Teşekkür ederiz.
Peki efendim, herkese herkese e, çok teşekkür ediyorum.
Yok estağfurullah. Ondan da Allah razı olsun.
E, değerli vakitlerinizi e, bizleri izleyerek değer verdiğiniz için Allah bin kere razı olsun. Ekran başındaki herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz de gündemi sizinle birlikte paylaşmak istedik efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.